Güneş. Dünya üzerindeki belli bölgelerin tek anlamıyla tartışmasız hakimi. Işık, ısı, kuraklık. Kimin yaşayacağına ya da öleceğine o karar verir. Güneşin oluşturduğu iklim koşullarına, çevreye ve şartlara uyum gösteremeyen bitki ve hayvanların hayatta kalma şansı yoktur. Kuraklık ve sıcak, güneşin ezici varlığını her an hatırlatır ve coğrafyayı şekillendirir. Burada yalnızca en güçlüler yaşamlarını sürdürebilir. Güneş ışınlarının kavurduğu kayalarla çevrili, amansız bir kuraklığın hüküm sürdüğü bu topraklarda eşi benzeri bulunmayan bir orman yer alır. Yalnızca bu acımasız koşullara ve Güneş Krallığı'nın koyduğu kurallara ayak uydurabilecek değişimi başarmış olanlar yeni bir güne uyanabilir. Orman gezegeni. Güneş Krallığı. Afrika kıtasının batısında, denizin 400 kilometre açıklarında dünyanın en büyük dördüncü adası yer almaktadır. Madagaskar. Adanın orta ve kuzeybatı bölgelerinde yaprak döken ağaç türlerinin oluşturduğu ve kaderini güneşin tayin ettiği ormanlar yer alır. Madagaskar'ın orta kesimleri kayalık yapısıyla muazzam bir yüzölçümüne sahiptir.
Burası yaprak döken ağaçların bölgesidir. Deniz seviyesinden başlayarak 800 metre yüksekliklere kadar yükselen bir topografyaya sahiptir. Yağış döneminde sınırlı miktarda yağmur alır ama kurak döneme girildiğinde yaşanması çok zor bir çöle dönüşür. Böyle zamanlarda hayatta kalmanın tek yolu kendini pasif konuma getirmek, dökerek tüm yapraklarından kurtulmak ve suyun dönüşünü beklemektir. Bu bekleyiş aylar boyunca sürebilir. Bu nedenle de tam bir uyum göstermek önemlidir. Uzun kuraklıklara dayanabilen sürüngenler, çok az suyla yetinebilen kuşlar ve sert lifli yapraklarla beslenebilen lemurlar bunu başarmıştır. Toprakta biraz bile su olsa yeşil bitkiler hemen kendini gösterir. İşte buralar halka kuyruklu lemurların yaşadığı yerlerdir. Bu hayvanlar sabahları güneşin yaydığı ilk ışıklardan kaçmaz. Tam tersine yüzlerini güneşe dönerek oturur, çarpan ışınların verdiği sıcaklıkla vücutlarını ısıtır ve sabah mahmurluğunu üzerlerinden atarlar. Öyle ki Madagaskar yerlileri bu hayvanların güneşe tapındıklarını bile düşünmüştür. Halka kuyruklu lemurların yaşadığı ormanlar olağanüstü bir özelliğe sahip. Onları oluşturan ağaç türlerinin %90'ı endemik, yani dünya üzerinde başka hiçbir yerde yetişmiyor. Bu bölgede suyun çok az bulunması, kurak ve kayalık arazi yapısına uyum göstermiş, çok dayanıklı bitki türlerinin oluşmasına ve gelişmesine neden olmuş. Kayaların arasında lemurların yapraklarını, meyvelerini ve kabuklarını yiyebilecekleri 30'dan fazla bitki türünün bulunduğu biliniyor. Hatta lemurların yerdeki otları bile yedikleri tespit edilmiş.
İklim koşulları biraz yumuşadığında hayat daha güzelleşiyor. Tabii başka bir tehlike baş göstermezse. Çaylaklar sürüden ayrı düşmüş bir yavru bulmak umuduyla havada daireler çiziyor. Bu lemur ailesi biraz endişeli. Tepelerinde çaylaklar dolaşıyor, hemen aşağıdaysa bir yılan pusuya yatmış. Ama havadakini saymazsak, yerdeki bir boğa yılanı olmadığı sürece gerçekten hayati bir tehlike altında sayılmazlar. Yine de en iyisi ormanın onları gizleyen ve koruyan çatısı altına girmek. Kayaların arasından fışkıran orman, sayısız hayvana barınak ve yiyecek sağlayan çok değişik bir ekosistem. Sık bir çalı örtüsüne ve 20 metreyi aşan boylara sahip çeşitli ağaçlar var. Üstelik bu dönemde hepsi de yeşil. Kertenkeleler için tam anlamıyla bir cennet. Hem saklanabilecekleri bolca yer hem de bolca yiyecek var. Ama bu kımıldayan her şey yenebilir demek değil. Bu çekirgenin gökkuşağını andıran renkleri onun çok zehirli olduğunun bir işareti. Rahatsız edildiğinde kanatlarını açıyor. Bu da beni yeme demenin başka bir ifadesi.
Bukalemunların da bu sıcak, verimli ormanda rahatları yerinde. Onlara da bolca yiyecek var. Ama o bu renkli çekirgenin nasıl bir şey olduğunu biliyor ve saygıyla kenara çekilerek yol veriyor. Bu çekirgeler zehirli otlar yiyerek beslenir. Bu otlardan topladığı zehirli maddeleri depolayarak ihtiyaç halinde avcılara karşı kullanır. Hiçbir hayvan onlara saldırmaz. Hatta çok meşgul ve savunmasız oldukları çiftleşme anında bile kimse yanlarına sokulmaya cesaret edemez. Ne kadar aç olursa olsun bukalemunlar onlara dokunmaz. Hatta aç gözlü kargalar bile dönüp bakmıyor. Bir çift alacalı karga kıraç orman tabanını eşeliyor. Bu kuşlar önlerine gelen hemen her şeyi yer. Şimdi de güçlü gagalarıyla böcek veya toprağa gömülmüş yağlı tohum bularak biraz protein alma peşindeler. Yakınlardaysa Avrupalı akrabalarına çok benzeyen bir kirpi tenreği de toprakta protein arıyor. Hassas koku alma yeteneği yiyeceğini bulmasını sağlayacak. Diğer tenrekler gibi onun da çok sevdiği solucanlar suyla iyice yumuşayan toprakta bolca bulunabiliyor. Toprak kuruyup sertleşince solucan ve böcek avlamak da zorlaşıyor.
Bukalemunlar bile yerleştikleri dalları arada sırada terk edip etrafı keşfe çıkıyor. Ama bu geziler tehlikeli derecede yavaş. Kargalar da sanki bu anı bekler gibi fırsatı değerlendirmeye ve o günkü yiyeceklerini kapmaya çalışıyor. Bukalemunu fark edecek olurlarsa gezi biraz kısa sürebilir. Ama şimdilik tehlike geçmiş gibi görünüyor. Alacalı kargalar yuvalarını yapmak için oldukça yüksek bir dalı seçmiş. Yavrular hızla büyüyor ve onlara yiyecek yetiştirmek gittikçe zorlaşıyor. Bu dönemde anne ve baba karga saatlerce uçarak yavruları için ormanda yiyecek bir şeyler aramak zorunda. Bu arada bukalemunun yaptığı yavaş ve tehlikeli yolculuk sonunda hedefine ulaşıyor. Batı Madagaskar'ın engebeli yapısı üzerinde yayılan ormanlar, nemi bünyesine hapseden ve diplerinde ırmakların aktığı derin vadilerde daha yoğun bir hal alıyor. Bu vahalarda su, nem, gölge ve yiyecek çok daha bol. Doğal olarak da orman yıl boyunca verimli ve yeşil. Bu saklı ormanlar güneşin acımasız etkilerinden ve adanın kalanını kavuran sıcaklardan uzak. Güneş gören yapraklar hemen sararıyor ve dökülüp yok oluyor. Vadilerin içinde gelişen ormanlar çok çeşitli hayvana ev sahipliği yapıyor, yiyecek ve barınak sağlıyor. Küçük kuşlar da yuvalarını sık dalların arasına yapmayı tercih ediyor. Apert bülbülü yalnızca Zombitse'nin yarı kurak ormanlarında yaşayan değişik bir kuş türü.
Madagaskar kuşlarının %51'i gibi o da yalnızca bu adaya özgü. Bu küçük ormanlar halka kuyruklu lemurlara envai çeşitte meyve sunuyor. Ama onlar şimdilik yalnızca yabani incirlerin peşinde. Karınlarını doyurmuş, gönül rahatlığı içinde gökyüzünü seyrediyorlar. Üstelik tepelerinde onları tehdit eden bir tehlike de yok. Uçan tilki olarak da bilinen bu yarasalar meyveyle besleniyor. Gün boyu yüzlercesi gürültücü kalabalık sürüler halinde ağaçlarda baş aşağı asılıp dinleniyor. Ağırlıklı olarak meyve ve meyve suyuyla beslenen bu hayvanlar tohumların etrafa saçılmasını da sağlıyor. Yani ormanın yaşaması için büyük öneme sahipler. Şimdi yavrulama mevsimindeler. Anneler tek yavrularını kanatlarının altında muhafaza ederek güneş ışınlarının zararlı etkilerinden korumaya çalışıyor. Yavru 4 veya 5 ay boyunca gece gündüz annesinin vücuduna yapışık bir biçimde yaşayacak. Yağmurların peşinden anneler yavrularını yeni çiçek açmış ağaçlara götürüyor. Bu onlar için hayati dönemeçlerden biri. Çaylaklar ve kargalar yavruları düşürmelerini sağlamak için onları hiç durmadan taciz etmeye devam ediyor.
Bir yavru annesine tutunamayıp düşmüş. Bu onun için yolun sonu demek. Hiç ara vermeden yardım etmesi için annesini çağırıyor. Ama onun da yapabileceği bir şey yok. Fiziksel olarak yere konması ve onu alarak tekrar havalanması mümkün değil. Küçük vücudu çürüyecek ve gübre olarak orman toprağına karışacak. Ormandaki yoğun yaşam sadece tek bir anla sınırlı değil. Bu derin vadiler güneşten korunacak bir gölge ve yiyecek sunan vahalar olmaya devam edecek. Böcekler ağaçların öz sularından, yapraklarından ve meyvelerinden beslenir. Bu besin zincirinin başlangıcı sayılabilir. Peygamber devesi de bundan yararlanmayı iyi biliyor. Bu minik avcı kendi kadar büyük böcekleri kabuklarıyla birlikte parçalayıp tümüyle sindirebilecek bir beceriye sahip. Lezzetli bir yemekten sonra bulaşan yemek artıklarını temizlemek ve biraz keyif yapmaktan daha güzel ne olabilir ki? Bol asitli bu temizlik işlemi peygamber devesi için vazgeçilmez bir ayin. Yaptığı işten büyük zevk aldığı, bütün dikkatini bu işe vermesinden belli oluyor. Bu nedenle de yaklaşan tehlikenin farkında değil.
Avcı kaçınılmaz bir şekilde av oluyor. Peygamber devesi başka bir kamuflaj uzmanı olan dev bir Madagaskar bukalemunun ara öğünü olmaktan kurtulamıyor. Ormanın ürettiği enerji hayvanlar tarafından sanki doğrudan doğruya emiliyor. Bu ağacın üzerinde meyve ya da çiçekmiş gibi duran şeyler aslında böceklerden başka bir şey değil. Pembe Ağustos böcekleri yine yalnızca Madagaskar'a özgü bir tür. Binlercesi ormanda yetişen ağaçların kabuklarını iğneleriyle delerek içindeki öz suyunu emiyor. Bölgede yiyeceklerin azlığı bazen kalabalık grupların aynı hedefe saldırmasına bile neden olabiliyor. Orman sakinlerinden bazıları lezzetli küçük yaratıkların daha çok güneş battıktan sonra ortaya çıkıp dolaştıklarını keşfetmiş durumda. Ancak henüz erken. Daha vakit gelmedi. Havanın kararmasını beklemeleri gerek. Baykuş da dikkat kesilmiş, çevreden yankılanan sesleri dinliyor. Her ne kadar daha gündüz olsa da baykuş ayağına gelen kahvaltı fırsatını tepmek istemiyor. Halka kuyruklu lemurlar da oldukça meşgul. Onları besleyen orman için onların da bir şeyler yapması gerek.
Birçok ağacın yapraklarını silip süpürdüler. Tohumları da etrafa saçtılar ama şimdi çok ilginç bir şey daha yapıyorlar. Yalnızca bu bölgede görülen halka kuyruklular hayatlarının 1/3'ünü yerde geçirir. Bölgeler arasına yaptıkları yolculuklar da buna dahildir. Ormandan çıktıklarında hava kararmak üzereyken atıştırabilecekleri yeni bir şey keşfetmişe benziyorlar. Böcekler. Bu lemurlar hem et hem de ot yiyebiliyor. Ormanda kuraklık baş gösterdiğinde ve yaprak, meyve gibi yiyecekler azaldığında böcek yumurtaları, örümcekler, çekirgeler, hatta kuşlar ve bukalemunlar yemek listelerine dahil olabiliyor. Ama ilk kez böcek avlarken kameraya yakalanıyorlar. Yemeğin üzerine gece soğuğu bastırmadan biraz da güneşlenmek onlara iyi gelecek. Bir köşede oturup bütün vücutlarını güneşe veriyorlar. Böylece iyice ısınıp geceye rahatça hazırlanabilecekler. Madagaskar'ın yaprak döken ağaçlardan oluşan bu sıra dışı ormanları, acımasız güneş ışınlarına karşı koyabilmek için benzersiz bir ekosistem oluşturmuş. Güneş krallığında yaşayan hayvanlar ve bitkiler de değişim ve uyum göstererek zor koşullara göğüs germiş ve hayatta kalmayı başarmış.